Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Tüm dünyadan son gelişmelerle karşınızdayız. Kırgızistan'ın eski başbakanı Otarbayev, Azerbaycan Cumhurbaşkanı'na gönderdiği mektupta Karabağ'da alınan zaferden dolayı tebriklerini iletti. Yine Azerbaycan'ın SOCAR firmasından Pakistan'a destek mesajı verilmiş. Burada Pakistan'a yatırım yapılacağını belirtelim. Yine bugün Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Genel Müdürlüğü bir toplantı gerçekleştirdi. Bu toplantıya kardeş ülkeler Azerbaycan, Pakistan ve Özbekistan katıldı. Bununla ilgili fotoğrafı da görmektesiniz. Yunan medyası üç kıtada ve dünyanın on üç ülkesinde Türk askeri varlığı Türkiye'yi A B D'den sonra ikinci ülke haline getirdi şeklinde bir haber paylaşmış. Burada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Afganistan, Lübnan, Kosova, Bosna, Arnavutluk, Suriye, Irak, Libya, Somali, Katar, Pakistan ve Azerbaycan şeklinde değerlendirmişler. Bugün Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar, ülkemize ziyaret gerçekleştiren Pakistan Savunma Bakanlığı Müsteşarı Emekli Korgeneral Mian Muhammed Hilal Hüseyin ile bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmeye ilişkin iki adet fotoğraf paylaşılmış. Hatırlarsanız geçen gün sizlere haberini yapmıştık. Birleşmiş Milletler'de Kırım oylaması yapılmıştı. Burada Türk dünyasından sadece ülkemizin Ukrayna'ya destek verdiğini sizlere belirtmiştik. Burada Azerbaycan oylamaya katılmadı, Özbekistan katılmadı, Türkmenistan katılmadı, Kazakistan çekimser, Kırgızistan ise hayır oyu vererek Rusya'ya destek oldu. Neden bunu hatırlatıyoruz? Çünkü Azerbaycan'ın bu tavrına rağmen Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'den Aliyev'e bir mektup geldiği belirtilmiş. Ukrayna, Azerbaycan Cumhuriyeti'nin egemenliğini ve toprak bütünlüğünü dün olduğu gibi bugün de desteklemeye devam edecektir şeklinde bir mektup yollandığını belirtelim. Çin'den bir haber aktaralım. Genişlemiş arz talep zinciri beklenmedik bir krizin içinde. Lojistik krizi derinleşiyor. Piyasada konteyner bulma zorluğu yaşanıyor. Çin'den çevre ülkelere kaçan üreticiler ise çok daha sorun yaşıyor. Çin özellikle A B D rotası için küresel konteyner stoğunun çoğunu satın aldı. Çin devleti konteyner sorunu için küresel konteyner üreticileri ile doğrudan toplantı düzenliyor ve ülkesinde gerçekleşen üretimin çoğunu imtiyazlı olarak satın alıyor. Gönderdiği konteynerler ise çeşitli vasıtalarla hızla Çin'e geri geliyor. Yerine geçmek isteyen ülkelere ise konteyner kalmıyor şeklinde bir haber paylaşılmış. Yine Pekin Büyükelçisi Önen, Türkiye ve Çin ulaştırma koridoru aracılığıyla geniş Avrasya kara parçası üzerinde bölgesel ekonomik işbirliğini derinleştirmek için ortak görüş ve çıkarlara sahip şeklinde bir açıklama yaptı. Her Çin haberinde Doğu Türkistan'ı hatırlatıyorsunuz arkadaşlar. Haklısınız, onun haberini zaten yapmıştık. Biz sadece size burada olan gelişmeleri aktarıyoruz. Yine Yunanistan, Türkiye'nin Oruç Reis gemisinin doğal gaz sondaj faaliyetlerini Antalya Körfezi ile sınırlandırma kararını olumlu karşıladı. Yunanistan Göç Bakanı Yorgo Koumoutsakos, Sky Televizyon'la yaptığı açıklamada bu olumlu bir gelişme şeklinde açıklama yaptı. Elmacı Dede olarak anılan yetmiş yaşındaki Denizlili Muhammed Yılmaz yedi yüz kilometre yol kat ederek Yunanistan sınırındaki hudut birliklerine elma getirdi şeklinde bir haber paylaşılmış. Burada arabada yazan yazıları da görmektesiniz. Mavi Vatan Oruç Reis şeklinde gidiyor. Yine Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Slovakya Büyükelçisi Pisanika'yı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti. Bir görüşme gerçekleştiğini belirtelim. Yine bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan telekonferans yöntemiyle Arnavutluğa bağlandı. Burada bu konutlar Türkiye-Arnavutluk dostluğunun yeni bir nişanesini teşkil edecektir. En kısa zamanda konutların ilk etabını tamamlayıp depremde evlerini kaybeden kardeşlerimize teslim etmeye hazırız şeklinde TOKİ'nin Arnavutluk'ta ürettiği konutlar ile ilgili açıklama yaptı. Yine bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan, dost ve kardeş ülke Afganistan Büyükelçisi Amir Muhammed Ramin'i Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti. Bugün Mevlüt Çavuşoğlu'ndan bir paylaşım yapıldı. Dakka Büyükelçiliğimizin yeni hizmet binası hayırlı olsun şeklinde. Bilindiği gibi Dakka Bangladeş'te bulunmaktadır. Bangladeş basınına göre Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Dakka'da Bangladeş Başbakanı Şeyh Hasina Vahid ile görüşerek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajını iletti. Türk Dışişleri Bakanı Başbakan'a Türk Büyükelçiliği için yeni bir bina sağladığı için teşekkür etti ve Bangladeş'i Asya politikasında kilit bir oyuncu olarak nitelendirdi. Bangladeş'in kurucusu Şeyh Mujibur Rahman'ın yüzüncü doğum gününde Dakka'daki Anıt Müzesi'ne de bir ziyaret gerçekleşti. Burada Mevlüt Çavuşoğlu'nun çelenk koyduğu, çeşitli izlenimler yaptığı ve müzede tarihi eserleri incelediği paylaşılmış. Yine Mevlüt Çavuşoğlu kendi hesabından yaptığı paylaşımda Bangladeş Dışişleri Bakanı kardeşim Abdülmomen'e misafirliği için teşekkür ediyorum. Ticaretimizi iki milyar dolara çıkarmayı hedefliyor. Birçok alanda fırsatları değerlendiriyoruz. Ümmetin davasını birlikte savunuyor. Rohingyalar konusunda üstlendiği sorumluluğu takdir ediyoruz şeklinde bir paylaşım yaptı. İlginç bir haber aktaralım. Bir cipsi görmektesiniz. Tutarlı eğer şekli matematiksel olarak hiperbolik parabolit olarak bilinir. Tasarımcıların bu cipslerin aerodinamiğinin paketleme sırasında onları yerinde tutmasını ve üst üste istiflenirken kırılmamasını sağlamak için bu tasarımı süper bilgisayarlar vasıtasıyla yaptıkları belirtilmiş. Burada geometrik formülü de görmektesiniz. Yine bugün Milli Savunma Bakanlığımız tarafından yapılan paylaşımı aktaralım.
Milli Savunma Bakanlığı, Deniz Kuvvetlerimiz tarafından Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en derin sonar görüntüleme operasyonu icra edildi. Operasyonda üç bin metre derinliğe kadar tespit imkanına sahip T C B Orkinos ile Doğu Akdeniz'de iki bin sekiz yüz metreden görüntü alınarak büyük bir başarıya imza atıldı şeklinde dört adet fotoğraf paylaşılmış. Yine Rusya'da Duma'nın alt kanadında Rus haber sitelerine karşı ayrımcı ve fişleyici davranışları sürdürmesi durumunda hükümete Twitter, Facebook ve YouTube'un engellenmesi hakkını verecek olan kanun tasarısının onaylandığı belirtilmiş. Bugün değerli dostlar Somali Adalet Bakanı ülkemizi ziyaret etti. İzlemeyenleri o videoyla baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bey'e e, bize buraya davet ettiği için teşekkür ediyoruz. E, her zamanki gibi Türkiye'yi gösterdiği misafirperverliği için de teşekkür ediyoruz. E, bugün benim için önemli ve çok duygulandığım bir gün. İlk ziyaretimi Türkiye'ye gerçekleştiriyorum. Ele aldığımız e, adli konulara, e, Somali'nin adli konuları güçlendirmek ve Türkiye'nin tecrübesinden faydalanmak için e, görüşme yaptık ve çok verimli geçti. Tekrardan Türkiye halkı ve e, Abdülhamit kardeşimize teşekkür ediyorum. İnşallah Türkiye'de olduğum süreçte e, önemli kurumlara, adli konu kurumlarına ziyaret edeceğim. E, İnşallah e, her konuda düşündüğümüz gibi, bildiğimiz gibi ben biliyorsunuz e, Türkiye'de eğitim gördüm ve burada e, diplomat olarak uzun yıllardır çalıştım. Benim için önemli ve e, çok değer verdiğim bir kardeşlerimiz yaşıyor. E, Türkiye her zamanki gibi Somali'ye zaten her konuda yardımcı oluyor. Eğitim olsun, sağlık olsun ve altyapı olsun her konuda yardımcı oluyor. E, adli konulara da daha önce de yardımcı oluyordu. Şimdi de e, onu daha güçlendirmesini için e, buraya geldik.